Fethullahçı terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında Konya merkezli dokuz ilde gerçekleştirilen operasyonlarda aralarında kamu personelinin de bulunduğu yirmi kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Konya merkezli dokuz ilde FETÖ'ye yönelik bugün düzenlediğimiz operasyonlarda aralarında kamu personelinin de bulunduğu yirmi şüpheli yakalandı ifadelerini kullandı. Yerlikaya, operasyonların Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele, T E M Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde yürütüldüğünü belirtti. Açıklamada Konya İl Emniyet Müdürlüğü T E M Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Konya merkezli İstanbul, Kocaeli, Hatay, Gaziantep, Kayseri, Kahramanmaraş, Ankara ve Manisa'da operasyon düzenlendi denildi. Gözaltına alınan şüphelilerin FETÖ'nün askeri mahrem yapılanması içerisinde faaliyet gösterdiklerinin tespit edildiği bildirildi. Bakan Yerlikaya, operasyonlara ilişkin mesajında şu sözlere yer verdi. Valilerimizi, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren Konya İl Emniyet Müdürlüğümüz ile kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Milletimizin birlik ve beraberliğine, devletimizin bütünlüğüne, vatandaşlarımızın huzuruna ve refahına kastedenlere karşı mücadelemize aralıksız devam ediyoruz.